Evet arkadaşlar, gör, e, geçerlilik türlerinden görünüş ve sonuçsal geçerliğe bakacağız. Sonuçsal geçerliği ÖSYM şimdiye kadar sormadı ama yine de kısaca bahsedeceğim. Görünüş geçerliği. Görünüş geçerliği soruya şöyle genel olarak baktığımız zaman sorunun yapısı, sorunun tipi, sorunun yani göz ucuyla baktığımız zaman ölçmek istenilen özelliği ölçtüğünü gösteriyorsa dış görünüş olarak, e, ne bileyim sözel ifadeler olarak okuyan kişinin anlama becerisine bakarak görünüş geçerliliği anlaşılabiliyor arkadaşlar. Soruyu okuyan kişinin sorunun hangi alan, hangi beceri ile ilgili olduğunu anlamasıdır. Tamam arkadaşlar, soruyu okuyan kişinin okuyan kişinin sorunun hangi özelliği ölçtüğünü anlamasıdır. Bu özelliği görmesidir arkadaşlar. Ee, bu gerek sorularla gerek de kitapçığın başlığıyla da ilgili. Yani kitapçığın başlığına baktığı zaman ne diyor? İşte bu kitapçık senin e, K P S S senin öğretmenlik meslek bilgini, genel kültür bilgini, öğretmenlik alan bilgini ölçmektedir diyor. Aa, ne diyorsun? Demek ki bu test görünüş geçerliliğine bakmış oldum. Bu test benim öğretmenlik alan, öğretmenlik genel kültür, genel yetenek, öğretmenlik meslek bilgime bakmaya çalışıyor diye düşünüyorsunuz. Görünüş geçen temel mantığını böyle de kavrayabiliriz. Hadi şöyle detaylı bir örnek vereyim. Mesela bir matematik dersinde, matematik dersi, tamam mı arkadaşlar? Matematik dersinde öğretmen çocukların matematik bilgisini, becerisini ölçecek. Soruyu şöyle soruyor. Fatih Sultan Mehmet bin dört yüz elli üç yılında İstanbul'u şöyle fethetti, böyle fethetti. Kısa bir tarihi bilgi. İşte e, yukarıdaki bilgiye göre, bilgiye göre Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'u fethedeli kaç sene olmuştur diye soruyor. E, matematik dersi, soru uygun bir ders. Çocukların çıkarma bilgisini ölçecek güya. Hani çocuklar çıkarma bilgisini yapabiliyorlar mı? Çıkarmayı yapamıyorlar mı? Bu beceriye sahipler mi değiller mi? Buna bakıyor. Ama soruyu böyle sormuş. İşte A şu kadar sene, B bu kadar sene, C şu kadar sene, D bu kadar sene de seçenekler eklemiş. Ya soruyu şöyle bir okuyorsun. Fatih Sultan Mehmet bin dört yüz elli üç yılında İstanbul'u işte şöyle fethetti falan filan. E, soruyu genel olarak okuduğun zaman tarih sorusuymuş gibi görünüyor. Yani soruyu okuyan kişinin sorunun hangi özelliği ölçüsünü anlaması derken bu şekilde. Yani yapısına, yapısını derken e, görüntüsüne, tipine, ifade şekillerine bakacaksınız. Bu testin görünüş geçerliği nedir? Düşüktür. Ya bunun görünüş geçerliliğini arttırayım. Ne yapacaksın? iki bin yirmi dört bin dört yüz elli üç şöyle yaparsak sonuç nedir diye ifade edersek, bak soruyu bu şekilde yazmaktansa, ifade etmektense bu şekilde yazar ifade edersen bu sorunun görünüş geçerliği yüksek olmuş oluyor. Size bir şey söyleyeyim mi?
Bilişsel özelliği ölçen testlerin görünüş geçerliliği düşük olmuş, yüksek olmuş çok da önemli değil ki. Bu da matematik bilgisi ölçüyor, becerisi ölçüyor. Bu da matematik bilgisi, becerisi ölçüyor. Yani yapı geçerliliğine ilişkin herhangi bir sorun yok. O yüzden tekrar söylüyorum, matematik gibi derslerin görünüş geçerliliğinin düşük ve yüksek olmasının bir önemi yok. Hangi testlerde görünüş geçerliliği önemlidir biliyor musunuz? Psikolojik testlerde. Mesela senin karakterini ölçeceğim. Karakteri ölçen testin sorusunu nasıl sorarım? Şöyle mi sorarım? Ee, sen ne kadar karakterlisin diye soruyu şöyle sorsam. A. Çok karakterliyim. B. Orta karakterliyim. C. Az karakterliyim. D. Şeref, e, çok çok kötüyüm falan diye böyle e, bir seçenekleri oluşturdunuz. Şimdi sen ne kadar karakterlisin? Karakterli de karakterliyim diyecek. Karaktersiz de karakterliyim diyecek. O yüzden eğer sen soruyu bu şekilde görünüş geçerliliği, evet görünüş geçerliliği yüksek. Hocam neden görünüş geçerliliği yüksek? Soruyu okuduğun zaman karakteri ölçtüğünü anlayabiliyorsun. E bu testin görünüş geçerliliği yüksek de gerçekten ölçmek istenilen özellik olan karakteri ölçer mi? Ölçemez. Bu testin neyi çok düşük arkadaşlar? Yapı geçerliliği düşer. Karakteri yüksek olanla karakteri düşük olanı ayırt edemezsin. O özelliğe sahip olanla olmayanı ayırt edemediğin için yapı geçerliliği düşüktür. O yüzden karakteri ölçen testlerin sorularını okuyan kişiler gerçekten onun karakteri ölçtüğünü anlamayacak. Bu soru neyi ölçüyor ki acaba diyecek. Sana bir olay örüntüsü verecek. O olay örüntüsünde nasıl davranırsın diyecek ve birçok soru soracak. Soruların tutarlılığı da önemli olacak. Ama soruyu okurken karakteri ölçtüğünü anlamayacaksın. O zaman gerçekten ölçmek istenilen özellik ölçülür. O yüzden şey diyoruz, görünüş geçerli, bilişsel özelliği ölçen testlerde çok da önemli görülmez. Ama karakter, ilgi, tutum, saldırganlık, ertelemecilik gibi kritik becerileri ölçmek amacıyla oluşturulan testler de önemlidir. Ve bu gibi testlerde görünüş geçerliliğinin ne olması istenir? Düşük olması istenir. Görünüş geçerliliği düşerse neyi ölçtüğünü anlamadan ölçmek istenilen özellik ölçülür, yapı geçerliliği artar. O zaman tekrar söylüyorum. İlgi, tutum, karakter, ne bileyim e, cinsel yönelim, saldırganlık gibi gibi kritik davranışları ölçen psikolojik testlerin, kritik davranışı ölçen psikolojik testlerin görünüş geçerliliğinin düşük olması beklenir. Bu durum yapı geçerliliğinin artmasına olumlu katkı sağlar. Bir şey fark ettiniz mi arkadaşlar? İlk defa bir geçerliliğin düşük çıkması iyi bir durum olarak karşımıza çıktı.
Psikolojik testlerin görünüş geçerliliğinin düşük çıkması iyi bir şeydir. Okuyan kişi hangi özelliği, hangi davranışı ölçtüğünü anlamamalıdır diye düşüneceğiz. Soruyu da böyle sorarlar. Çok fazla sormuyorlar arkadaşlar. Mesela şöyle de yaparlar biliyor musunuz? Karakteri ölçmek amacıyla oluşturulan testin görünüş geçerliliğini gizlemeye, yani görünüşünü gizlemeye çalışırlar. Okuyan kişi anlamasın, sakın ha bunu fark etmesin diye yazmaya çalışırlar. Karakteri ölçmek amacıyla bir test uyguladık diyelim ki bir gruba. Uygulama yaptıktan sonra şey diyorum. Bir yere ayrılmayın diyorum. Mini bir test uyguluyorum. Mini testte şu yazıyor. Küçük bir sınav daha yapıyoruz. Küçük bir test daha uyguluyoruz. O, o testte şu yazıyor. Az önceki sınavda sizin hangi bilgi, hangi beceriniz ölçüldü diye soruyoruz. Bir bakıyoruz çoğu e, o gruba uygula, uyguladığımız çoğu birey şey demiş, karakter demiş. Az önce uygulanan sınavda bizim karakterimiz, bizim e, işte o karakter becerimiz ölçüldü diye cevap vermiş. Sonuçlar yorumlanmaz biliyor musunuz? Kaldırılır, çöpe atılır, şey diye düşünülür. Görünüş geçerli yüksek olmuş, neyi ölçtüğünü anlamışlar. O halde ölçmek istenilen özellik tam olarak ortaya konulamaz. Hani sosyal kabul hatası olur. İnsanların kabul gördüğü seçeneklere giderler. O beceri tam olarak ölçülemez. Mini bir test yaptıktan sonra kimse karakter demezse, karakteri ölçtüğünü anlamadığını görürsek o sonuçlar yorumlanır. Yapı geçerliliğinin yüksek çıkması beklenir. Onu da bilmiyoruz arkadaşlar diye düşüneceksiniz arkadaşlar. Görünüş geçerliliği böyle bir geçerlilik türüdür. Soruda nadir de olsa gelme ihtimali var. Şimdi soru gelmeyen son e, geçerlilik türü arkadaşlar sonuçsal geçerlilik. Sonuçsal geçerlilik. Sonuçsal geçerlilik de daha çok son yıllarda çağdaş eğitimde ortaya çıkan bir geçerlilik türüdür. Mesela size şöyle bir e, Fatih Genç hocama da buradan selamlar. Fatih Genç hocam size ne anlatıyor? Aktif öğrenme. Aktif öğrenmenin amacı nedir? Özgüven e, kazansınlar, öz eleştiri becerisi gelişsin. Ne bileyim öz düzenleme becerisi gelişsin. Çocuklar her alanda aktif olarak yaratıcı bir birey olsunlar. Bu amaçlanır. Peki aktif öğrenmede sınav var mıdır? Sınavlar var mıdır? Vardır. Ama sonuç mu önemlidir, süreç mi önemlidir? Süreç önemlidir. Ve süreçte çocukların kendilerini eleştirebilmeleri, süreçte öz düzenleme becerilerine sahip olmaları istenir. Aktif öğrenme yaklaşımı içerisinde uygulanan sınav sadece çocukların bilgisini ölçmek değil, sınav sürecinde çocukların öz düzenleme, çocukların öz eleştiri becerisinde geliştirilmesi amaçlanır. Ve e, aktif öğrenme sürecinde gerçekten yapılan sınavlarla bu beceri gelişiyorsa, yapılan sınav uygulamalarıyla çocukların gerçekten öz düzenleme, öz eleştiri becerilerini de geliştirebildiysek sonuçsal geçerlilik artmış oluyor arkadaşlar. Sonuçsal geçerlilik temel mantığı budur. Çağdaş eğitimde kullanılır. Çağdaş eğitimde ortaya çıkar.
eğitimde ortaya çıkar. Amaç sadece sınav yapmak değildir. Ee, yapılan çalışma sürecinde, çalışma sürecinde farklı bilgi ve beceri de beceri kazandırmayı kazandırmayı amaçlar. Yani yapılan sınav sadece o durumu tespit etmek, o beceriye sahip olup olmadığını ortaya koymak değil, yapılan sınavlarla farklı beceriler kazandırmak, farklı bilgiler kazandırmak da amaçlanır diyeceksiniz arkadaşlar. Sonuçsal geçerli bu şekilde bilmeniz yeterlidir. ÖSYM şimdiye kadar soru sormamıştır diyoruz arkadaşlar. Evet, geçerlilik bitti. Geçerliliği genel olarak ifade etmeye çalıştım arkadaşlar. Şöyle özetleyecek olursak dersin içerisinde de yapı geçerliliğini de anlattım. Bir toparlayayım. Kapsam geçerliliği anahtar kelimemiz hedef ve içeriktir. Dersin bütün hedef ve içeriğini yansıtan sorular varsa o halde o testin yapı geçerliliği yüksektir, pardon o testin kapsam geçerliliği yüksektir diyeceksiniz arkadaşlar. Peki hangi geçerlilik analizi uygulama yapmadan anlaşılabilir? Ee, kapsam geçerliliği belirtke tablosuna bakılarak hiç uygulama yapmadan testin kapsam geçerliliği olduğunu anlayabiliriz. İkinci geçerlilik türü yordama, bir test gelecekteki bir başarıyı öngörebilme becerisidir. Bir diğer geçerlilik türü ölçüte dayalı uygunluk, hali hazırda var olan veya önceden var olan ölçütlerle karşılaştırılmasıdır. Yapı geçerliliği, ölçme aracının teorik olarak ölçmek istenilen özelliğe sahip olanla olmayanı ayırt etme derecesidir. Ee, gör, görünüş geçerliliği, soruyu genel olarak okuduğumuzda testin hangi özelliği ölçtüğünü görmemizdir, anlamamızdır. Hangi testlerin görünüş geçen düşük olması istenir? Psikolojik testler veya kritik durumları ölçen testler görünüş geçen düşük olması istenir. Kişi okurken onun hangi özelliği ölçtüğünü anlamayacak. Sonuçsal geçerlilik nedir? Amaç sınav yapmak değil, sınavla birlikte çocuklara farklı bilgi ve beceriler kazandırmaktır. Daha çok çağdaş eğitimde ortaya çıkar. Çağdaş eğitimde yapılan sınavlar sadece sonuca dayalı değerlendirme yapmak için değildir. Süreç içerisinde o sınavlarda çocuklar farklı bilgi ve becerilere sahip olsunlar istenir. Yapılan sınavlarla çocuklar o farklı bilgi ve becerilere sahip oluyorlarsa o yapılan sınavların sonuçsal geçerliliği yüksektir diyoruz. Kısa özetimiz bu. Evet, geçerliliği bitirdik arkadaşlar. İyi çalışmalar diliyorum. Hepinize başarılar canlarım.